İsteyen iklim krizi desin, isteyen tesadüf desin, ben ecocide diyeceğim. Nedir ecocide? Genocide gibi ama doğaya karşı yapılan soykırım. Doğal çevrenin insan faaliyetleri sonucu kasıtlı olarak tahrip edilmesi, yok edilmesi ya da ciddi derecede zarar görmesi. Türkiye'nin her yerinde aynı anda en rüzgarlı günlerde çıkan yangınlar ecocide'ın güçlü bir örneği. Nedir peki ecocide? Bunu kim neden yapsın? Sene olmuş iki bin yirmi beş, artık savaş dediğimiz şey topla tüfekle olmuyor. Klasik cephe savaşlarının dışında devletler ya da devlet dışı aktörler tarafından yürütülen dolaylı savaş taktikleri de var. Bunlara unconventional warfare denir. Gayri nizami savaş, ekolojik savaş, ekonomik yıkım ve abluka, dezenformasyon ve propaganda unconventional warfare'ın en yaygın taktikleridir. Ya bir tanıdık geldi. Yoksa savaştıklarımız içimizde mi? Öteki tarafta mülksüzleştirme dediğimiz bir şey daha var çünkü. David Harvey gibi düşünürler bunu accumulation by dispossession, yani mülksüzleştirme yoluyla birikim olarak tanımlıyor. Neoliberal dönemde sermaye yeni birikim alanları yaratmak için halkın orman, su, tarım arazisi gibi müştereklerini alıyor, özel mülkiyete çeviriyor. Bu süreç genellikle borçlandırma, özelleştirme, hukuki boşluklar ve ekolojik yıkımlarla ilerliyor. Mevzu sadece toprak ve ev de değil. Kültürel ve ekolojik yaşam alanlarının tahrip edilmesi, yok edilmesi de mülksüzleştirmedir. İnsanların yangınlar nedeniyle geçim kaynaklarını, kültürel bağlarını, doğayla kurdukları ilişkileri kaybetmesi de mülksüzleştirmenin bir parçasıdır çünkü. Ve bu ekonomik gaspın da ötesinde bir yaşam biçiminin ortadan kaldırılmasıdır. Bunları düşünüyoruz, düşünmek zorundayız, kafa patlatmak zorundayız. Çünkü yakılan her ağaç geleceğin gaspıdır. Yanacak yerin kalmadığında yaşayacak yerin de kalmayacak. Ve bu yaşananlara duyarsız kalmayı tercih edenler sanmasın ki bu yaşananlara hep beraber dur demediğimiz sürece o yanan ateş onların evini de onların yerini de sarmayacak. Devam.